Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle işletme doğrulaması, yani Instagram ve Facebook'un en son ödediği bir ceza yüzünden, çünkü bu bir instagram bir satış mecrası ve bu satış mecrasında birçok kişi faturasız, fişsiz, bir vergi levhası olmadan satış yapıyor. Ürün ve hizmet veriyor. Bu konuda da devlet ve Instagram bunun önüne geçebilmek adına artık işletme doğrulaması dediğimiz bir sistemi getirdi. Nedir bu? Zaten yanlışımız yoksa yakın zaman içerisinde bu yasalaşacak ve artık bir vergi levhanız olmadan, yani en basit usulle home office bile çalışıyor olsanız bir basit usulde vergi levhanız olmadan Instagram üzerinden bir satış gerçekleştiremeyeceksiniz. Çünkü artık tüm işletmelerin reklam hesapları kapatılıp işletme doğrulaması istenmeye başlandı. Nedir bu işletme doğrulaması? Vergi levhanızın, ticaret sicil kaydınızın, faturalarınızın ve işte işletmenizle ilgili diğer bilgilerinizin sisteme yüklenerek iş platformları üzerinden Instagram'a gönderildiği ve işletme doğrulamanızın yapıldığı bir sistem. Bunun içinde kimlik onayı da oluyor. Avantajları, dezavantajları nelerdir? Avantajları vergi, daha doğrusu KDV numarası da girerek Instagram reklamlarında KDV ödememenizi sağlıyor. Yani şöyle örnek verelim. 10.000 lira aylık reklam çıkan bir firmaysanız 1180 TL bir KDV ödüyorsunuz Instagram'a reklam için. Bu KDV tutarını Instagram'a ödememiş oluyorsunuz. Bu KDV numaranızla bildirilmiş oluyor vergi dairesine. Bu gibi avantajları olabiliyor. Zaten artık bu sisteme geçilmek yavaş yavaş zorunlu hale getirilmeye başlandı. Bu konuda arkadaşlar kurumsal bir destek almanız gerekiyor. Ben aşağı WhatsApp ve Instagram bilgilerimi paylaşacağım. İşletme doğrulaması, kimlik doğrulaması, KDV numarası girilmesi gibi bu paketimizi almak isteyen olursa eğer iletişim kısmından bize yazabilir. WhatsApp üzerinden bize iletişim kurabilirsiniz. Bu konuda yardımcı oluruz. Bunun yakın zamanda zorunlu olacağını da bilin. Ki şu zamandan bile birçok işletmeye doğrulama çıkmaya başladı. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.